Furkan ortası ceza alanına Govu'yu geçti Hakan Ateş. Atak devam ediyor. Vuruş son anda ikinci vuruş ve top ağlara giriyor. Denizlispor bir sıfır öne geçiyor. Maçta otuz birinci dakika. Sertan hareketlendi. Sertan. Sertan araya atılan top. Şehmuz ve penaltı. Şehmuz yerde kaldı. Ragıp'ın yaptığı hareket dakika kırk beş. Şimdi işaret geldi. Sertan. Sertan vurdu ve gol oldu. Durum bir bir. Akhisar Belediyespor bir, Denizlispor bir. Sertan orta, boşta kalan top, vuruş, kaleci İsmail mutlak pozisyon. İkinci vuruş ve top ağlarda. iki bir öne geçti ev sahibi. Emrah ceza alanında orta, arkaya Fatih Yiğen. Ceza alanı dışı şut pozisyonu. Vuruş ve gol. Levent Kartop. Levent Kartop şut attı. Son anda Şehmuz dokundu. Emin sağ kanada döndü. Erik. Odiamba orta, Govu, vuruş ve gol. Top ağlarda Eser. Durum üç iki oldu. Govu. Serkan'la girdiği mücadele. Ceza alanında Govu yerde ve penaltıyı gösteriyor hakem. İşte pozisyon. Akhisar Belediyesi üç, Denizlispor iki. İşaret geldi. Akhisar Belediyesi üç, Denizlispor üç. Mustafa İlker Coşkun maçı bitiren düdüğünü çaldı ve maçın sonucu Akhisar Belediyespor üç, Denizlispor üç.
Korner kullanıldı. Arka tarafa doğru geliyor. Savunma karşıladı. Şimdi sekti. Uğur bıraktı. Şut yerden gol! Top ağlarda gol! Hakan Albayrak. İstanbul Güngören Spor bir sıfır öne geçiyor. Maçta altıncı dakika. Geçen hafta Rize karşısında seksen sekizinci dakikada oyundan çıkmıştı Hakan Albayrak. Bugün golünü atıyor. Bu arada bir bir oldu. bir bir oldu. bir bir değerli seyirciler. Sahnede bu kez bir başka yedi numara. Gazanfer Aydın. Sakaryaspor beraberliği sağlıyor. altıncı dakika Hakan, yedinci dakika Gazanfer, iki yedi numaranın golleri. Serbest vuruş kullanıldı. Kale sahası Uğur Tülümen yükseliyor. Arkaya sekti. Gol pozisyonu. Şut ve top ağlarda! Top ağlarda gol! Sinan Ayar değerli seyirciler. Sinan Ayar attı. iki bir oldu durum. Herhalde futbol sahalarında çok ender rastlanan bir durum. üç dakikada üç gol. altı Hakan, sekiz Gazanfer, dokuz Sinan Ayar.
Muharrem. Veysel'e bir çalım. Orta sol kanattan ceza alanı, kafa ve top ağlarda gol. iki iki sayın seyirciler. Golü atan oyuncu Mesut Morgül, yirmi yedinci dakika. Levent. Şimdi Selim'e doğru. Selim gidiyor. Selim gidiyor. İçeri girdi. Selim aşırttı ve top ağlarda gol değerli seyirciler. Sakaryaspor İstanbul'da Mimar Yahya Baş Stadı'nda üç iki öne geçiyor. seksen altıncı dakika. Selim hakem elini kaldırdı. Son düdük geliyor ve Sakaryaspor bu sezon ligdeki ikinci galibiyetine İstanbul'da ulaşıyor. Maçın skoru İstanbul Güngören Spor iki, Sakaryaspor üç.
Aytek müdahale etti. Top Giresunspor'da, Aydın'da. Pası yerini bulmuyor. Şimdi hemen ileri oynuyor Çaykur Rizespor. Calov'dan önce yine Giresunsporluların müdahalesi var. Bir hata geliyor. Gol pozisyonu ve top ağlara gidiyor. Maçta henüz ikinci dakika. Çaykur Rizespor bir sıfırlık üstünü yakalıyor. Büyük bir sevinç yaşıyor Cenk. Cenk Ahmet'in golü ikinci dakikada geldi ve Çaykur Rizespor bir sıfırlık üstünü yakalıyor. İşte bakın burada Cenk Ahmet yetişiyor savunmadan önce. Kaleciyle karşı karşıya, yanından bırakıyor Soner'in. Top direğe çarpıyor ve ağlara gidiyor. Cem, Mesut Cem soldan bindirme yaptı. Yerden Aydın'a. Aydın ceza sahasında. Aydın şimdi orta şut karışım bir vuruş, top direğe çarpıyor. Dönen top Eren ve gol! Eren atıyor. Giresunspor beraberliği yakalıyor. Dakika kırk üç. Durum bir bir, gol Eren. İşte bakın Aydın ceza sahasına girdi. Orta şut karışım bir vuruş. Kaleci Ramazan bıraktı. Top direğe çarptı. Yere çarptı. Eren takip etti ve topu ağlara gönderdi. Aydın'ın vuruşu da ağlara gidebilirdi. Ama sekti top ve Eren'e gol şansı doğdu. Eren takip etmişti topu ve ağlara göndermeyi başarıyor. Ve maç sona eriyor. Giresunspor, Çaykur Rizespor karşılaşması bir birlik eşitlikle sona eriyor sayın seyirciler.
Serbest vuruş kullanılıyor. Ceza alanında büyük bir hareketlilik var. Orta geliyor. Kafa vuruşu ve gol! Boluspor'da Alp golü atıyor ve durum bir sıfır oluyor. Alp'in büyük sevinci, Bolusporlu oyuncuların büyük sevinci. Karşılaşmanın beşinci dakikası ve Boluspor Karşıyaka karşısında bir sıfır üstün. Kalesinden çıkıp geldi.
Atacan, Boluspor son haftalarda eleştirilen bir takım görüntüsündeydi. İşte Alp tebrikleri kabul ediliyor, ediyor. Orta ceza alanına böyle geldi. Bugün sol kanatta, orta alanın solunda görev verdi ona. Teknik direktör Cihat Arslan aslında sağ kanatta oynayan bir isim. Böyle yükseliyor ve topu ağlara gönderiyor Alp. Ve doksan dakikayı bitiriyor hakem. Boluspor bir sıfır kazanıyor. Çok zorlu bir mücadeleyi Boluspor bir sıfır kazanmayı başardı.
on altıncı dakika. Konuk ekip adına en net gol şansı böyleydi. Şimdi Emrah, Emrah kaleciye karşı karşıya. Emrah vuruyor ve top ağlara gidiyor. Emrah'ın golü. Erciyesspor bir, Kasımpaşa sıfır. Gol Emrah Bozkurt. Sarmo bıraktı. Gökhan vurdu kaleye ve top ağlara gidiyor. Evet, çok ilginç, top ağlara gidiyor. Bir an dışarı mı gitti diye baktık. Bu arada kaleci Ferhat kale direğine çarptı. Sağlık ekipleri oyun alanına davet edildi. Kasımpaşa eşitliği yakalıyor. Gökhan Güleç'in golüyle. Emrah şimdi topla buluştu. Cenko bölgede Emrah, nefis sıyrıldı Emrah. Gökhan ileride. Emrah, Emrah kendi gitti. Şimdi Sofyan'a gol pozisyonu. Sofyan vuruyor, top ağlara gidiyor, gol. Sofyan kırk beşinci dakika. Kayseri Erciyesspor iki, Kasımpaşa bir. Kemal'den seken top. Dimitrov. Şahin'e doğru. Şahin ceza alanında. Şahin vurdu. Top ağlara gidiyor. Gol. Top ağlara gidiyor. yetmiş beşinci dakika. iki ikilik eşitlik var. Savunmaya çarpan top Ferhat'ı yanılttı. Ve top ağlara gidiyor. Karşılaşmanın son düdüğü geliyor. Karşılaşmanın sonucu Erciyesspor iki, Kasımpaşa iki.
Alaaddin kazandırıyor arkadaşlarına. Uzak tarafta Köksal. Ceza sahasına doğru yolladı. Güzel pas. Gol pozisyonu var. Vuruş ve top ağlara gidiyor. Sinan atıyor. Sinan'ın attığı gol altıncı dakika Elazığspor bir sıfır öne geçiyor. Tavşanlı Linyitspor karşısında. Ve tek vuruş topu ağlara yolluyor. Kanat yönünü değiştirdi İbrahim. İbrahim'in pası Köksal. Köksal. Köksal yerden duvar pasında başarı var Köksal. Köksal son çizgiye indi. Ortaya da çıkardı. Sinan'ın vuruşu ve gol! Sinan atıyor, skor iki sıfır oluyor. Dakika on yedi. Yine Sinan kaydetti. on yedinci dakika skor iki sıfır oluyor.
Orada baskısı vardı. Şimdi İbrahim bir kez daha topu aldı. İbrahim, İbrahim. Ceza sahasına doğru yolladığı top. Faul yok. Vuruş ve top ağlara gidiyor. üç sıfır oluyor skor. Köksal golü atan oyuncu. Karşılaşmanın yirmi ikinci dakikası. Köksal'ın golü, skor üç sıfır. yirmi altı yaşında Erciyesspor'da oynarken UEFA Kupası'nda Maccabi'ye gol atmıştı. Köksal yedek. Son anlardayız. Köksal topu önüne alıp gidecekti ki Özgüç Türkalp son düdüğü çalıyor ve karşılaşmanın bittiğini ilan ediyor. Elazığspor üç, Tavşanlı Linyitspor sıfır.
Göztepe sıfır, Bucaspor sıfır durumu devam ediyor. Zafer ceza alanında önü boşalttı, şut atacak. Topu kaybetti, pozisyonu kaybetti. Abdülkadir vuruş pozisyonunda vuruyor ve top ağlara gidiyor. Abdülkadir son dakikada atılan gol. Bucaspor bir sıfır öne geçiyor. Dakika kırk beş. İşte gol ekrana yansıyor. Abdülkadir savunmadan da sekti ve filelere gitti. Bir başka açı. Şamil topun gerisinde. Altı Göztepe'li oyuncu rakip ceza alanında. Kafalardan sekti ve top filelere gitti. Durum bir bir oldu. Top yerde sekti. Şamil'in ortasında Emre son müdahaleyi yaptı ve durumu bir bire getirdi. Yerden pas. Offside yok. Ceza alanı. Kaleci çıktı ve top ağlara gitti. Bucaspor iki bir öne geçti. Maçta seksen sekizinci dakika. Civar'ın attığı gol. Abdülkadir'in arapası Civar ve takımını iki bir öne geçirdi. Ve Koray Gençerter maçı bitiren düdüğünü çaldı ve karşılaşmayı Bucaspor Göztepe önünde iki bir kazandı.